Merhaba arkadaşlar, hepiniz TV'mize hoş geldiniz. Bugün sizinle Slither.io oynuyoruz. Evet, ismimi hemen Rohat Enes arkadaşlar TV yapıyorum. Rohat 21 yapalım. Hemen şuradan Play Online'a basıyoruz. Arkadaşlar böyle hızlanıyoruz ama küçülüyoruz. Çok güzel bir oyun yani, ben çok beğeniyorum. Burada da dünya sıralaması var. Dünya bakın. Ben bir ara bu oyunda birinci oldum. Ve bugün sizinle birinci olmayı deneyeceğim. Bu bölümde tek başımayım. Ya bir yemek yemeyi beceremedik ya. Arkadaşlar burada hiç yılan yok ya. Hı. Gel lan, gel lan, gel. Gel lan. Gel lan, sen kaşındın, sen kaşındın. Ya gelir misin? Neyse biz biraz daha büyüyelim en iyisi. Şunu kapacağım da kaçıyor. Neyse boş ver. Arkadaşlar biliyorsunuz kuzenim Yiğit'le beraber School Days oynamıştık. Onda biraz sesimiz gelmedi. Özür diliyorum. Arkadaşlar ben isterseniz bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar özür dilerim, yan oldum. Dünya birincisini yedim. Sonra dünya ikincisi beni yedi. Ya Rabbi ya Resulallah. Görüyorsunuz tam da böyle oldu. Önüme geçti. Ve hep video çekiyor. Bu onun kötü yanı. Hemen böyle artıklarımızı alalım. Bunu yiyelim arkadaşlar. Kafası bu tarafta değil. Arkadaşlar Enes olmadı. Çünkü bu oyunda buluşma yok. Ya Rabbi ya, önüme bile çıkmadı.
Gel lan. Gel lan. Ya gel, video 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 çekiyorum. Woo. B. I wanna bada best, bada best, I wanna bada best, bada best, I wanna bada best, bada best, E O D O E O. I wanna bada best, bada best, I wanna bada best, bada best. Gel lan. Ya! Arkadaşlar son oynayışım. Bıktım. Oo, yemek buldum. Dalilo, Dalilo, destane. Oha, adam bizi içine aldı. Arkadaşlar size güzel bir teknik, içine alıyor adam bizi. Oh, kurtulduk. Aa, koş koş koş. Koş. Ya. Arkadaşlar demiştim son deneyişim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. <laughs>